Günlük hayatta uzunluk ölçmek için hangi araçlar kullanılabilir? Uzunluk ölçmek için öncelikle bir tane cetvel kullanalım mı? Evet, cetvel kullanabiliriz arkadaşlar. Cetvelimiz gelsin. Sonra mezure de kullanabiliriz. Eskilerde daha çok kullanılırdı mezure arkadaşlar. Mezure. Yani aslında kullananlar var ama yani yeter ki sen uzunluk ölç. Uzunluk ölçmek için o bir sürü şey var. Şerit de kullanılabilir. Yani hani şerit metreler vardır ya, şerit metreler kullanılabilir ve en son olarak da gönyeyle de ölçebilirim. Yani cetvel, mezure, şerit metre ve gönye kullanılabilir deriz. Peki uzunluk ölçmek için hangi standart ölçü birimleri kullanılabilir? Öncelikle santimetre, küçük, daha küçük böyle, e, bölgeler olabilir, cisimler olabilir. Daha küçük bölümleri ölçebilmek için santimetreyi kullanabilirim. Direkt santimetre diye yazalım ve parantezle C M'mizi yap-, yapıştırdık, geçtik. Sonra devam edelim. Biraz daha böyle uzun, yani daha uzun kısımları metre ile ölçebiliriz. Bunu da M ile gösteriyorum. Ve daha uzun mesela işte diyoruz ki İzmir ile İstanbul arası kaç kilometre? Kaç kilometre? beş yüz kilometre var mıdır? Bilmiyorum, salladım ama yani, e, kilometreyle hesaplıyoruz. Çok uzun, uzun, uzuk diyorum. Uzak yani. Kilometre. Yani ona da biz K M diye adlandırıyoruz arkadaşlar. Yani gibi birimler kullanılır diyebiliriz. Kullanılır dedik. Bir sınıfın uzunluğunu ölçmek için, tamam. Ölçmek için cetvel mi yoksa metre mi kullanmak daha uygundur? Şimdi biz cetvelimizi biliyoruz ki arkadaşlar şöyle bir uzunlukta. Şimdi arkadaşlar cetvelle ben sınıfı ölçersem sabaha kadar ölçerim. Bak ölçülmez değil. Ölçülebilir ama çok zaman harcarsın, çok emek harcarsın. Onun yerine metreyi alırsın. Mesela on metrelik metreler var. Onunla ölçebilirsin. O yüzden benim için uygun olan nedir? Metredir. Yani M ile ölçülebilir. Ölçülür de diyebiliriz. Metre de diyebiliriz. Fark etmez. Anlaştık mı?
Diyor ki bir tahtanın alanını ölçmek için kare kağıt kullanarak nasıl bir ölçüm yapabilirsiniz? Örnek veriyorum, burası benim tahtam olsun. Tamam mı? Kare kağıtlar da bunlar olsun mesela arkadaşlar. Ya tam bir kare olmadı ama siz kare gibi düşünün. Sonra diyorum ki yahu ben bu karelerden alırım. İşte ee, çoğaltayım bunları mesela. Alıyorum böyle yapıştırıyorum bak, tamam mı? Alıyorum bu şekilde yapıştırıyorum. Alıyorum kare kağıtları bu şekilde yapıştırıyorum. Mesela diyelim ki bunu da aldım. Şöyle geldim buraya yapıştırdım. Yani lafın kısası şu. Ben şunu diyebilirim. Tahtanın üzerine tahtanın üzerine buradaki kare kağıtlardan yapıştırarak kare kağıt evet, kare kağıt yapıştırarak yani kaç tane kare kağıdı sığdığını bulabiliriz mesela. Yapıştırarak kaç tane kare kağıt, yani aynen kaç tane kare sığdığını. Şimdi mesela ben bunları yapıştırdım ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mesela. E, tahtanın üzerine bunları yapıştırdım. Bunlar kare kağıtlar. Kare kağıtları yapıştırdık. Şimdi kaç tane kare sığdığını bulabilirim değil mi? E, o zaman e, sayarsam kaç tane kare sığdığını sayabilirim diyorum. Kaç tane kare kağıt sığdığını sığdığını sayabiliriz. Sayılabilir diyebiliriz. Bir sınıfın zemin alanını ölçmek için hangi yöntemleri kullanabilirsiniz? Mesela sınıfımızda genelde şöyle küçük küçük fayanslar olabilir. Mermerler olabilir, fark etmez. Şimdi ben ilk önce buradaki mermerin kenar uzunluklarını ölçerim. Mesela diyelim ki ikiye beşlik bir mermer var. iki kere beşten on. Diyorum ki yahu bunlardan kaç tane var? Mesela sayıyorum. İşte diyelim ki bir, iki, üç, dört, beş, işte yirmi tane bu mermerlerden var saydım. O zaman diyorum ki yirmi çarpı on eşittir iki yüz metre. Ya da iki yüz metrekare. Diyorum ki he, buradaki sınıfımızın zemin alanı iki yüz metrekare. Yani aslında sınıf zemininde fayans varsa bu fayanslardan ölçülebilir. Sınıf zemininde Fayans varsa fayanslarla ölçülebilir diyebilir miyiz? Evet, fayanslar sayılarak bulunabilir. Bulunur diyebiliriz. Diyor ki sizce öğrencinin yaptığı yanlış nedir? Doğru yöntemi açıklayınız. Bir öğrenci karenin çevresini hesaplarken sadece bir kenar uzunluğunu buluyor ve sonucu o şekilde yazıyor. Şimdi karenin çevresini hesaplamak. Şimdi bir tane karemiz var ve biz bu karenin çevresini hesap... Bu nasıl kare yahu? Biraz düzgün yazalım değil mi? Çizelim. Elektronik olunca böyle biraz uğraşıyoruz. Elektronik, elektronik, teknoloji. Evet. Şimdi baktığımızda bu bir kareymiş gibi düşünün. Diyor ki bunun çevresini hesaplarken sadece bir kenar uzunluğunu buluyor diyor. Şimdi bir kenar uzunluğumuzu mesela beş buldu. Ve sonucu o şekilde yazıyor. E bunun bir kenar uzunluğu bunun çevresi yapmaz ki arkadaşlar. Bunun çevresi ne yapar? Buranın tamamı çevresidir. Yani o zaman bunu ne yapmam gerekiyor? dört ile çarpmam gerekecek. O zaman şöyle yazalım. Öğrenci sadece neyi bulmuş öğrenci sadece? Bir kenarın uzunluğunu yazmış. Bir kenar bir kenar uzunluğunu yazarak çevreyi eksik hesaplamış. Uzunluğunu yazarak eksik hesaplamış. Peki doğru olan nedir? Doğru olan kenarı da toplamalı veya bir kenarı dört ile çarpacağız. Yani tüm kenarları topla ya da bir kenarı dört ile çarpmalı veya tüm kenarları toplamalı. Toplamalı diyebiliriz. Aşağıdaki dikdörtgen biçimindeki resmin çevre uzunluğunu cetvel kullanarak ölçünüz. Cetvelle ölçtüğümüzde arkadaşlar şuramızın buradaki uzunluğumuz kaç olacak? beş santimetre. Peki burasını ölçtük. Burası dokuz santimetre olarak.
Şimdi ben burada çevre uzunluğunu hesaplayacağım ya arkadaşlar. Bak çok kolay. İki kenarını buluyorsun ya. Bir daha burayı ölçmene gerek yok. E zaten bununla karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit ya. E burası da dokuz santimetre. E burası da beş santimetre. İsterseniz hepsini toplayabilirsiniz. İsterseniz iki kenarı toplayıp iki ile çarpabilirsiniz. Yani dokuz artı beş çarpı iki yapabilirsiniz. dokuz ile beşi toplarsam on dört yapacaktır. on dört çarpı ikiden de yirmi sekiz yapar. Yani buranın alanı yirmi sekiz santimetre, pardon çevre uzunluğu yirmi sekiz santimetredir diyebileceğim. Aşağıdaki kareli zeminde verilen A B C D dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? Tamam. Arkadaşlar dikkat ederseniz her bir kenar uzunluk bir birimse alan nedir? bir çarpı birden bir birim karedir. E, A B C D dikdörtgenin alanını soruyor. E, bakıyorum burada kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane kare var. Her biri bir birim kare değil mi? O zaman ben yirmi dördü bir birim kareyle çarparsam buradan yirmi dört birim kare olarak hesaplanabilir. Bu şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki uzunlukları istenilen birime çevirip noktalı yerlere yazacağız. Bakın şöyle yapmamız gerekiyor. İlk önce sizden şunu istiyorum. Şunu unutmayın. Kilo metre en üsttedir. Sonra hektometre, dekametre, sonra metre, sonra desimetre, sonra santimetre, sonra milimetredir. Buradan aşağı doğru indikçe çarpı on. Aşağı doğru indikçe her seferinde aslında bir tane sıfır eklemek gibi düşünün. Eğer yukarı çıkarsam bölü on olacaktır. Tamam mı? Bölü on. Ve her seferinde bir tane sıfır eksiltmek gibi, bir basamak eksiltmek gibi düşüneceksiniz yukarıya çıktığımızda. Şunu şöyle de kodlayabilirsiniz. Hocam ben bunları aklımda tutamıyorum. Bak şöyle. Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba bak. Kamile hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba diye kodlayarsan, kodlayarsan, kodlarsan ne olur? Şimdi diyor ki bir kilometre kaç metredir? Dikkat et, kilometreden metreye ineceğim. Kaç basamak iniyorum? Hatta şunu biraz daha büyüteyim mi? Büyüteyim daha iyi görün. Çirkin oldu ama büyütünce. Şimdi kilometreden metreye iniyorum bak. bir, iki, üç basamak indim. Tamam. üç basamak inersem üç sıfır eklemem gerekiyor. O zaman biri yazdım. Yanına hop üç tane sıfır ekledim. Demek ki bir kilometre bin metredir diyeceğim. Sonra devam ediyorum. bir metre kaç santimdir? Metre burada, santim burada. Hop bir, iki basamak. Yani iki tane sıfır koyacağım, yüz santimdir. bir santim kaç milimetredir demiş. Bak santimden milimetreye kaç basamak var? bir basamak iniyorum.
Yanına bir sıfır koyuyorum. Baktım üç kilometre kaç metredir? E üçü koydum. Yanına bir, iki, üç. beş metre kaç santimdir? beşi koyuyorum. Yanına iki sıfır koyuyorum. yedi santim kaç milimetredir? yediyi koydum. Yanına sıfır koyuyorum. on kilometre kaç metredir? Yine kilometreden metreye baktığımda bir, iki, üç basamak. Demek ki burada gördüğüm onun yanına üç tane sıfır koyacağım. onu yazdım. bir, iki, üç yani on bin metre oluyor diyeceğim. Bakalım on metre kaç santimdir demiş. Evet, iki tane sıfır koydum. bin santimetredir diyeceğim. on santim kaç milimetredir? onun yerine bir sıfır koyduğumda yüz milimetredir diyeceğim. Sonra on beş kilometre kaç metredir? on beşimi yazıyorum. Yanına üç sıfır koyuyorum. bir, iki, üç demek ki on beş bin metreymiş. on iki metreyi santimetreye çeviriyorum. He, e, metreden santimetreye biliyoruz. iki basamak, iki sıfır eklemem lazım. E, on ikiyi koydum. bir, iki basamak. on üç santimetre yanına bir sıfır koyarsam yüz otuz milimetre olur diyeceğim. Aşağıdaki kareli zeminde verilen A B C D dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç birimdir? Bakın A, B, C, D'nin çevre uzunluğu isteniliyor. Zaten her biri bir birim bir birim değil mi? Bak sayıyorum. <laughs> Pardon. Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Burası yedi. bir, iki. Burası iki. E zaten burası da ikidir, eşittir. E burası da zaten ne olacaktır? yedidir. yedi birimdir. Arkadaşlar isterseniz hepsini tek tek toplayın. İsterseniz yedi ile ikiyi toplayarak iki ile çarpabilirsiniz. iki tane var çünkü. yedi artı iki çarpı iki yapabiliriz. Buradan dokuz gelecektir. dokuz çarpı ikiden on sekiz birimdir diyebilirim çevresine. Yani cevabım on sekiz birim olur.